Arkadaşlar az önce ufak bir tane sıkıntı oldu. Ondan oyundan atıldım. Arkadaşlar ben şimdi adamızı genişletip şey yapacağım. Hayvanlara bir tane çiftlik yapmayı düşünüyorum. Da tüm hayvanlar gitmiş arkadaşlar. Şuraları genişleteyim bir. Şöyle biraz büyüteyim. Şu tarafa doğru hayvanlara bir tane yer yapacağım. Çok koydum. Aa, yanlış koydum. Arkadaşlar ben öyle böyle hızlıca yerleştiriyorum. Arkadaşlar bu ikisi de kendine eşyalar yapmış. Bana yok. Ben de ondan kendime balta falan yapacağım. Ondan birkaç tane odun aldım. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar böyle farklı serilerin gelmesini istiyorsanız yazın. Ve arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız like atıp beğenin. Arkadaşlar ben niye kılıç yaptım ki? Şey yapacaktım ya. Balta yapacaktım tek. Boşverin arkadaşlar, ben böyle yapayım. Bir de arkadaşlar ben bunlara çit falan yapmalıyım da. Arkadaşlar bunlar bana niye vuruyor? Arkadaşlar İspan niye böyle mal mal vuruyor? Arkadaşlar ben bu sandığı soydum. Ben şurayı da büyütüp şey yapacağım. Çiftlik. Ama arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben bu taşları falan koyayım ya. Ölürsem falan çok kötü olur. Ekmeklerimi de koydum. Odunları da koydum.
Arkadaşlar bir dakika, oyun sesi çok geldi. Arkadaşlar ben şimdi çit falan yapıp bunlara bir tane yer yapacağım hayvanlara. Ama arkadaşlar bir dakika. Hepsi aynı şeyden olsun. Ondan ben böyle biraz alacağım. 11 tane iyidir yani. 11 tane. Tabi arkadaşlar şimdi hepsini çevirmeyeceğim. Arkadaşlar ben o kadar da büyük bir çiftlik yapmayacağım yani. Çok büyük olmayacak. Şöyle yapayım. Bence bu kadar. İşte bu kadar hayvan iyidir. Bir yazayım da. Arkadaşlar yazdım, inşallah cevap verirler. Araya bir buna versinler. Ha, verdiler, yap yazdılar. Ondan ben arkadaşlar bana topraklar geliyor, gelmesinler şimdilik. Arkadaşlar çiftliğimiz bu tarafa doğru olsun diyorum ben. Şöyle şu tarafa doğru bir tane yol çekelim. Ama arkadaşlar biraz adayı büyütmeliyiz. Arkadaşlar inşallah İsmail'de önemli eşyalar yoktur. Toprak isteyeyim de biraz adayı büyüteyim. Arkadaşlar buraya az koymuşlar. Ben şu tarafa doğru mu uzatacaktım? Hatırlamam ama buraya doğru uzatmışım yani herhalde. Ya da farklısı uzatmış. Ben şöyle uzatacağım. Arkadaşlar biraz yani sandıklardan uzak olsun. Yoksa sandıklara da bir şeyler olur. Niye koymuyor bu? Şöyle alayım. Arkadaşlar gidiyorum.
Arkadaşlar adamımızı çok fazla büyüttük. Biraz daha şu tarafa gittikten sonra hayvanlar küçük bir tane yer yapacağım. Çünkü arkadaşlar az önce bir sürü hayvan vardı. 3-4 tane inek vardı. Şimdi hiçbiri yok. Hepsini eminim bunlar öldürüyor. Aa, koyun geldi. Tamam, ben bunları büyüttüm. Bir tane çit kapısı yapacağım ben. Aa, yapmaya da yetiyormuş. Yazayım bari buraya yapacağım. Arkadaşlar istediğiniz bir tane oyun varsa söyleyin, onu da çekeriz. Şimdi bana yazdılar yap diye. Yapayım ben bir şunları. Arkadaşlar bence bu büyüklük iyidir. Hatta bir tık daha büyüteceğim. Çünkü arkadaşlar tüm yeri kaplamasın. Biz buraya yer de yaparız. Ev falan yaparız. Zaten arkadaşlar o kadar fazla hayvan yok. Gelirse şey yaparız. Büyütürüz diye düşünüyorum ben. Bakın arkadaşlar hayvanlar bu. Bence buraya güzel olur. Hemen yapayım şöyle. Arkadaşlar inekler direkt yerine girmeye hazır. Bekliyorlar direkt. Arkadaşlar bu inekler işimi zorlaştırıyor benim. Şöyle. Arkadaşlar bu inek. Ha, girin içeri. Aha arkadaşlar bir tane hayvan. Hadi geçsin. Aa, ne geldi? Arkadaşlar çiçek en fazla adaya ekeriz bu kadar. Yazayım var bu yine. Arkadaşlar tabii ki de bu hayvanların bir hayvanlıdır. Çünkü bunlar hayvan. Ben ne kadar zekiyim. Arkadaşlar ben buraya bir tane daha kapı yapacağım. Yoksa bu hayvanların geçmesi çok zor yani. Kapı yapmak için bir tane şöyle yapayım. Bir tane daha kapı. Güzel olur yani.
Arkadaşlar çok malca şeyler yapıyorlar şu an. Arkadaşlar ya ben buraya kapı yapacağım. Tamam arkadaşlar yani böyle daha iyi. Daha hoş gözüküyor da bu tavuğu. Ah, bu tavuğu da ben sokayım bari. Arkadaşlar tavuk yok. Tabii ki de bunlar tavuğu da attı. Arkadaşlar ya. İsmail mal ya. Arkadaşlar bize niye her zaman çimen böyle ormanla alakalı şeyler geliyor? Ah! Arkadaşlar tam öyle dedim. Upgrade aldı. Var olsun. Arkadaşlar yine çok değerli. Ben saman balyası alsam acaba elime verirler mi? Yok. Arkadaşlar bu inek samana bakar da. Sandık açılmadı. Evet, yanlış oldu. Arkadaşlar bu inek neye bakıyor? Arkadaşlar artık taşa geçtik. Madene. Arkadaşlar tam da demiştim ki bir orman biyomunda kaldık he. Çok mu şanslıyız biz? Arkadaşlar ben şu sandığa eşyalarımı koyayım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şu saman bloklarını da koyayım. Dur arkadaşlar ben toprakları niye koyayım? Ben zaten adayı geliştireceğim. Arkadaşlar ben böyle hızlıca adayı geliştireyim. Arkadaşlar böyle farklı oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Mesela e-futbol olur, Roblox olur. Ya da Minecraft'ta da modlar olabilir. Her türlü şeyi kabul ediyoruz yani. Arkadaşlar bunlar kendine taş mı yapıyor?
Arkadaşlar bizim kendimize taş aletler yapmamız lazım. Yoksa bu iş böyle olmaz. Arkadaşlar bunlar mal gibi birbirlerine oluyor. Arkadaşlar şurada 10 tane düz taş var. Alıp acaba kırık taşa mı çevirsem? Arkadaşlar 4 tane var. Acaba kendime bir şeyler mi yapsam? Hatta bir yazayım mı? Yazayım da hızlıca kırayım. Ya da bunlar kırmış mıdır? Ha, kırmamışlar. Cevap. Herhalde evet diyor arkadaşlar. Tam görmedim. Arkadaşlar ben biraz kırıyorum. Böylece kendimize eşyalar olur. Arkadaşlar şu tavuğu alalım ya. Arkadaşlar ben bu sandığa Arkadaşlar tüm hayvanlar çıkıyor. Arkadaşlar bana yardım etmeliler. Arkadaşlar zombiler gelmiş. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu iki hayvan burada kalsın da. Arkadaşlar eşyalar gitti. Acıkan çiçek sandığına baksın yazıyor da. Ben şöyle bir mantar çorbasından içeyim. Tabağını da boş koyayım ya. Onlar da olur hemen. Arkadaşlar bizde hiç demir yok mu? Yazayım bari, kalkan yapalım da. Kalkanla kendimizi koruruz.
Arkadaşlar her zaman geliyor. Kırmayı yazayım bari. Arkadaşlar bunlar taş alet falan istemiyorum valla. Ben kendime yapacağım. Dur var ya. İso'ya da yapayım da Muhammed'in vardı ya. İki tane balta yaptım. Arkadaşlar taşlar yetmedi. Bir tane daha taş lazım bana. Arkadaşlar düz taşlar nereye gitti? Yazayım bari, bunlar boş boş taş harcamasın. Arkadaşlar şu anlık hatta ona balta ve kazma koydum. Şöyle. Arkadaşlar ya bize fırın da lazım. Arkadaşlar biz bu 10 düz taşla ne yapabiliriz ki? Ben bunları kırayım. En azından kırık taşla bir şey yarıyorlar. Bir şeyler yapıyor ama düz taşla ne yapacağız? Dekorasyonlu kazma mı yapak? Ne istiyorsunuz? Şöyle kırayım hızlıca. Kendim kendime de kazma yaparım. Bir tane de fırın yapacağım. Arkadaşlar yine zombiler gelmiş. Ben böyle kalsın yazayım. Yazdım vallahi. Arkadaşlar sonunda sabah olmuş.
Arkadaşlar kalkan. Arkadaşlar kalkan yok oldu. Arkadaşlar bunlar nereye yok oluyor? Eminim bunlar alıyordur. Ben biraz odun alacağım. Burada dönüştürülmüş odun vardı ki. Arkadaşlar çok azaldım. Tamam, 3 tane bana yeter bu arkadaşlar. Sonunda sabah oldu. Hatta ben şimdilik bunlar envanterimde kalsın. Bana da taş alet, taş kılıç yapacaktım. Bir de kendime kazma. Arkadaşlar bir tane daha taşa ihtiyacım var. Öldüm. Arkadaşlar. Öldüm. Ya eşyalarımı aldılar ya. Arkadaşlar ben şu deliği de kapıyorum. Neden böyle malca delik yapıyorlar ki bunlar? Benim şu sandığa koyuyordur eşyaları. Ha, koyuyor. Şu benim de, şu benim de, şu benim de. Arkadaşlar benim taşlarım vardı. Arkadaşlar ben kendime kılıç yapmadım ki. Öleceğim arkadaşlar. Yine ölmek istemiyorum. Ya arkadaşlar yeter artık. Of. Arkadaşlar ya. Bu zombiler her şeyi bozdu. Bari eşyalarımı atın. Arkadaşlar benim tek baltam yoktu ki. Ha, kazmamı da verdiler. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Belki bu videodan sonra yeniden bir video atabilirim. Ondan abone olup like atın. Görüşürüz. Arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatıyorum.